Sen de ucuz ve güvenilir bir şekilde Diamond Lock almak istersen Grow Pazar sana göre. Teslimatlarımızı 10 dakika içerisinde yapıyoruz ve her Diamond Lock'ta bonus alıyorsunuz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz üzere fiyatlarımız gayet makul ve yorumlardan da ne kadar hızlı geldiğini anlayabilirsiniz. Sen de hayalindeki itemleri almak ve ulaşmak istiyorsan arkadaşlar Grow Pazar seni bekliyor. Haydi videoya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alican. Dostlar bugün de biliyorsunuz hep remeg asıyoruz vesaire vesaire bayağı bir şey yapıyoruz. Bu sefer de Notax'ı, Timox'un, Oxran 51'den 100'e kadar giden linklerimizin arkadaşlar. Bu sefer dedim ki ben bir gideyim aga, temiz bir şekilde bir bakalım Notax'taki betler ne durumda ve ne alemde, onlara bakacağız beraber. Yani her bir yere baktığınızda zaten direkt olarak DL görebiliyorsunuz ama biz biraz daha big arayacağız arkadaşlar. Çünkü eğer ki mesela ben bigçiyim, big olduğu zaman bigçi de geri bulabiliyoruz. Bundan kaynaklı geleceğim, bakacağım, biraz takılacağım buralarda ve beraber sizlerle birlikte gaslayacağız. Kaç gidiyoruz dedik? 2-3 dedi arkadaşlar. Şimdi bir de ED3'le bir başladık, hadi bakalım. Evet, şimdi 3 vurdu kanka. 3'ü bence geçeriz. Direkt olarak 9. Bak tertemiz. No tax olduğu zaman da çok temiz bir olay var. Bir de arkadaşlar Timox'ta gerçekten çok güzel. Zaten yukarıdaki DL betleri, sol remeyi, sağ remeyi her yere görüyorsunuz. Ox zaten belli bir kalitede, bunu da biliyorsunuz. Ekstra olarak arkadaşlar bir de Lose Streak eventimiz var. 2 DL ve üstü Lose Streak'te yaptığınız zaman mesela Lose Streak'in ne olduğunu da Discord üzerinden zaten direkt olarak yani kurallarıyla birlikte açıklamasını yapıyoruz. Bunlar tabii ki de basit ama tatlı şeyler. Yani kaybettiğinde dahi kazanabileceğin değişik bir sistem, gerçekten mükemmel arkadaşlar. Timox her türlü her anlamda kaybederken bile katlatıyor. Aga bir vuruyoruz sürekli bak. Evet, şimdi de alttaki arkadaş geldi. Dur alabiliyorum ben onu. Şöyle hemen bir sikemi koyduk aga. Vurduk, 4 vurduk. Yani yine low vuruyoruz. Bak bir yerde dönecek şans. Şu anda mesela ben arkadaşlar 4 TL Lose Streak event'ımızı kazanmış oldum. Yani 4 TL şu anda ben winledim. Kaybederken winledim, evet. Yanlış duymadınız. Hosterlarımız text bile almıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere text almadı adamdan. Adam da tiple birlikte bir eğlendi. Evet, bu sefer 10 var mı 10 yazdım, pişman oldum aga. Bunu winledik ya. Kanka yani. Adam winliyor, 7 atıyor bu sefer de. 7 ne? <laughs> Yani tamamla aga şunu. 7 kanka, 10 gel. Adam orbek diyor kardeşim. Yani winlemişsin zaten. Ha 7 girmişsin ha 10 girmişsin ama olsun arkadaşlar. 5. Çok şükür, çok şükür. Adam mantıklı adammış. 3 TL'sini kurtardı şu an. DD8 arkadaşlar. Herif sürekli 0 vuruyor. Bu nasıl vuruyor bunu? Vallahi type'de diyor. <laughs> Bak sağdaki kardeşim bile diyor low atmıyor diye. Adam bizi şu anda bilmiyorum yani, pek şu anda yoruyor. Baba yok artık ya. Arkadaşlar herif sanki benim DL mi kokladı böyle, tamam mı? Alabiliyor muyum? Alamıyormuşum. Scam da atamayacağız arkadaşlar. Yani adam sanki benim envanterimdeki DL'yi aldı. Beni clear ama.
Baba bir de LOL yazıyor ya. Şimdi DL aldım biraz. Sağda mı gireyim dedim. Soldaki gitmiş herhalde zaten arkadaşlar. Solda adam yok. Bu arada QQ ve BC eklendi. Gerçekten çok sarıyor. Bak BC ile ilgili zaten direkt olarak bir adam gelmiş. Çek beni de çek. Direkt olarak BC ile ilgili çok güzel bir videoda gelecek arkadaşlar. Böyle Big G bulacağız falan filan. Geçen dün arkadaşlar girdim. Adamlar BC'de beşer beşer DL çeviriyorlardı. Şey QQ'da, CSN'de özür dilerim, BC'de. <laughs> Bütün hepsini saydık. Aga 4 ne aga? Yani winledi daha kolunu kırsaydım keşke kanka ya. <laughs> Artık arkadaşlar böyle mala bağladım ama 20 DL adamsa falan filan gerçekten. Reis üst üste kaç diyor. Kanka çok ya, değil değil gel. Adam zaten direkt beni... Arkadaşlar direkt var ya böyle bir tansiyonum böyle bir yükseldi, bir sakinleştim, çok iyiyim şu anda. Gerçekten siz de bu kaliteyi arkadaşlar Oxran 51'de bulabilirsiniz. Kral çok sinirlendi. Bak bak açtık vurdum. Ya bu ne kanka? Arkadaşlar 22 dedi. Ya bunda da batarsam direkt olarak zaten hemen hemen bir BGL'm gitmiş olacak. Winledim mi lan? Vallahi winledik, bunda winledik, güzel. Güzel bak. Hemen hemen tekrardan bir başa sarar gibi olduk. No tax olmanın avantajlarından birisi de zaten direkt olarak bu arkadaşlar. Yani bu kadar tek sayılı üstüne bir pit tip patlar diyor. Aga yüksek vuramıyorum. Ben şu an buna tutuldum. Hoster punch dedi. 4 vurduk arkadaşlar. Hadi oğlum bir düşük vur. Hoster'ın anasına soruyorum. Vallahi özür dilerim <laughs> falan. Oğlum DL'yi aldım, adam hala benim vurmadığımı şey yapıyor. X 4 vurdum. Siz 3 vurdunuz. DL'm bitti kanka diyor. Anla ki kral. Anla ki kral. Son olarak da No Tax'ta zaten belli bir şeylere kanıtladığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Son olarak da Ram'e de güzel bir şekilde katlayacağız arkadaşlar. En sonunda da gideceğiz baba. Beni kim kickliyor, ne olur bir şeyler oluyor. Güzel winledik bunu. World'de de bir lag var şu anda. O eksi 12 şu anda. Winliyoruz. Sıkıntı yok. Herhangi bir problem yok. Alican demin 3 BGL bet açtık. 8'e 9 yedik diyor. Eyvah eyvah. Ben tekleyemedim sanki. At kanka. Şöyle bir 10 attık. Büyük ihtimalle zaten burada bir lose'layarak gidiyor. 6 vurdu. 7 vurdu kanka, neler diyorsun sakin. Evet bu sefer de 12 bunu da al. Ne demişler? Fazla uçmayacaksın. Bak fazla uçmayacaksın. Şimdi sakin sakin bir 10 değil aga, hemen seriden bir aç. Moruk ben niye bir atıyorum sürekli? Kanka bunu da verirsek artık gidiyorum ben. O ne yaptı o? Her neyse dostlar, bence gerçekten güzel bir video oldu. Eğlenceli oldu en azından. Bayağı bir kaybeder gibi olduk ama en sonunda tabii ki de bir toplar gibi vesaire vesaire olduk. Amaç tabii ki de eğlence ve Team Ox'un kalitesini sizlere gösterebilmek arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.